Bak güzelim, bu bir salıncak. Ve nedense veletler kusana kadar bunda sallanmayı severler. Sen miden bulanmıyor değil mi? Hı?
Bence burada sen kusacaksın.
Güzelim. Gel başka şeyler bakalım. Gel, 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 gel. Allah. Gel. Bak bu da kaydırak. Birkaç seneye sen de binersin. Gel en iyisi biz bir ata binelim. Tamam. Binelim mi ata?
Ver. Ben tutayım. Çok güzel.
Oldu. Hadi bakalım. Ata binme zamanı. Gel Elif.
Al. Alıyor musun?
Aldım, aldım. Bak. Kızımla ata biniyoruz. Ne güzel.
Tamam, ben yapacağım.
<laughs> Sallama.
Almıyor mu?
Bak görürsün bir gün sana ata binmesini öğreteceğim. Tamam mı?
Ne yaptın oğlum? Konuşamadık çok. Nasıl gidiyor işler?
İyi baba. Şu bizim plastik doğrama işinin reklam kampanyasını başlatacağım.
Evet, iyi olmuş. Tam inşaat mevsimi denk geldi. Adını ne koydunuz?
PVY Pen.
Ne PVY mi?
He, PVY Pen. Ya bizim bu reklamcılar bulmuş. 2 aydır üstünde falan çalışıyorlarmış.
Evet, iyi olmuş maşallah. Pek akılda kalıcı olmuş.
Şey yapın şey. Böyle afet bir kız bulun. Ondan sonra pencereleri o açıp açıp kapasın. Saçları da efil efil uçuşsun. Çok güzel olur.
Ya Peri abla, yemin ediyorum sen bu işten anlıyorsun ya. Aynen öyle yapacağız. Bir kız bulduk. Zaten ne zamandır peşindeydik. Bu bir yere mi gidecekmiş, bir şey olmuş. O iptal olunca bizim reklamcılar hemen yapışmışlar. Ya bir güzellik var kızda. Böyle bir şey yok ya. O kızı alacaksın, böyle pencerenin önüne koyacaksın. Böyle ılık ılık da efil efil de esti mi var ya, abbav uçar gider ya. Yani şey için söylüyorum baba. Bu şirketin reklam kampanyası için o şey yani böyle ilginç, ilgi çekici bir reklam olacak ya. O anlamda yani.
Evet. Bana bak. Reklam yapacağız derken biz reklam olmayalım. He? Öyle gazetelerde sanatçı kadınlarla falan adımız çıkmasın. Bizim sokağa dökecek adımız yok. Anladın mı?
Ya baba Allah aşkına ya. Benim öyle sanatçı kişiliklerle işim olur mu sence?
Ne bileyim öyle ballandıra ballandıra anlatıyorsun da.
Hakkı rahat bıraksana çocuğu. Genç bir insan o yapacak tabii.
Peri abla, yangına körükle gitme istersen.
Bana bak. Anam bu haberleri gazeteden okursa Adana'dan gelir buraya, hesabı ona verirsin ona göre.
Babanın asıl korkusu annen oğlum. Senin çapkınlığın değil ki.
Periye, densiz densiz konuşma.
Şahin, la bunun yanığı bitti, yenisini ver ya.
Emir bak, ben artık bizim yüzümüzden karşı karşıya gelmenizi istemiyorum. O nedenle ben kendim gideceğim, konuşup halledeceğim meseleyi, tamam mı?
Bugüne kadar Yiğit seni hiç ciddiye aldı mı? Almadı. Kusura bakma Kübra ama almadı. Gene aynısı olacak, üzüleceksin.
Ya iyi de o zaman kızını kabullenmemişti ki. Bak artık durum değişti. Kızını sahiplendi. İnan bana ikna edeceğim ben onu. Ya biz artık iki eski sevgili değiliz ki. Bir çocuğun anne babasıyız. O nedenle gidip konuşacağım. Beni dinleyecek. Ama senin karışmanı istemiyorum ne olur.
Tabii canım yani annesi babası sizsiniz. Zaten bana neyse.
Emir. Bak ne olur kırılma böyle. Ve ben sadece diyorum ki bizim yüzümüzden kavga etmeyin artık yeter. Ben gideceğim, konuşacağım, kızımı alıp geleceğim. İnan bana.
Peki seni tek göndermesem, eşlik etsem olur mu?
Olmaz Emir.
Peki.
Biliyorum oraya gidince kavga edeceksiniz siz. İşler daha da zorlaşacak. Bana bırak sen. Sen bana adresi ver yeter.
Başka bir isteğiniz var mıydı Yılmaz abi?
Yok kızım. Sen çekilebilirsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.